Çok güzel bir okulumuz vardı. O zaman şimdiki adliye binası yoktu. Orası bizim bahçemizdi. İki katlı bir okulumuz vardı. Çok güzel bir okulumuz vardı. Ve öğretmenlerimiz de çok çok iyiydi. İyilerdi. Cumhuriyet Okulu'ndan ve arkadaşlıklarımız da çok iyiydi. Hocalarımız bizlere çok çok iyi eğitim verdiler. Bizim zamanımızda sanat okulu nazari kısmı Cumhuriyet Okulu'na bitişik olan binada idi. Şu anda hala, şimdi bir ara üniversiteye verdiler. Şey de bizim ameli kısmımız, atölyemiz de halk eğitimin olduğu yer, orası kiliseydi. Halk şeyde de ameli kısmımızda, yani marangozhanesi olsun, torna tesviye atölyesi olsun, demirhane olsun, o kilisenin içinde idi. O kilisenin bahçesi vardı. Aynı sütunlu olarak arada boşlukları vardı böyle. Ve içi bayağı da büyüktü kilisenin. Biz ameli derslerimizi orada gördük. Üst katı da vardı, üst katı marangozhaneydi. Alt katının yarısı torna tesviye, yarısı da demir atölyesi idi.
Sizin gençliğiniz, yani okula gidişinizdeki sizin sanat okuluna verilmenizin sebepleri ekonomik anlamda destek için miydi? Ailevi katkı olsun diye mi, yoksa bir iş edinmeniz niye verilmişti sanat okulu?
O zamanki zihniyet şeylerde, hani fakir ve orta halli ailelerde çocuğu bir an evvel bir meslek sahibi olup hem kendi ayakları üzerinde durması hem de aileye katkıda bulunması için gerekli görünen bir unsurdu yani. Biz o yönden sanat okuluna yönlendirildik ve çok da iyi olmuş yönlendirdiğimiz, hem meslek sahibi olduk hem de çok güzel şeyler öğrendik ve ilerisi için de bize yardımcı olacak birikimler elde ettik.